Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çöp adam oynuyoruz hapishaneden.
Evet, hapishaneden kaçış oyunu oynuyoruz. Stickman değil mi Nisa? Çöp adam yani.
Hı.
Şimdi buradan diyor ki çöp adam.
Kaçıncı bölümdeydik?
Birinci bölümdeyiz ha.
Evet, birinci bölümdeyiz.
Yeni başlıyoruz bu arada. Şimdi Nisa, bu duvarı delmemiz lazım. Sence neyle delebiliriz burayı?
Bence dinamit, dinamit.
Dinamit deniyoruz. Hadi bakalım Nisa'cık. Dinamiti denedi. Allah, dinamit düştü Nisa. Eyvah.
Of. Sanki atom bombası patladı.
<laughs> Sen nereden biliyorsun atom bombası? Şimdi dinamit olmadı Nisa.
Videodan öğrendim.
Sence başka ne olabilir? Bence vinç gelsin mi?
Olur.
Bir de vinçle deniyoruz bakalım. Bakalım vinçle de patlatabileceğiz mi?
İçinde de. <gasps> Polis!
Aa, polise yakalandık.
Polis!
Çabuk defol git buradan diyor. Bak geri geri gidiyoruz bak, gördün mü?
Hı.
<laughs> Yakalandık Nisa. Bu da olmadı. Bence bu sefer evet.
Bence para. Para olur.
Para olarak seçiyoruz. Bakalım para olarak girebilecek miyiz?
Aa, kimse bizi bence para zanneder.
Bak bizi para zannettiler
Olur.
Eh?
şimdi.
How did we lose one?
Para düşürmüşsünüz dostum diyor.
I think we should throw it in the bank, just to be safe.
Hemen gidip alalım. Hadi bakalım, düşürdüğümüz parayı aldık ve bankaya teslim ediyoruz diyorlar.
You ever wonder why there's a bank out here?
Bizi şimdi bankaya götürüyorlar. Oo, çok iyi ya Nisa.
Well, I think it's supposed to be like more of a vault,
Banka mı soyacağız acaba?
Bizi bilmiyorlar için.
you know? Oh, that makes sense.
Evet, paranın içinde, para poşetin içinde olduğumuzu bilmiyorlar değil mi?
Evet.
Evet, para içerisinde olduğumuzu bilmiyorlar. Aha, çok karanlık oldu. Ve poşetin içinden çıktık. Eyvah. Her yerde lazerler varmış. Ve polisler geldi, yakalandık Nisa. Demek ki bu da işe yaramıyormuş.
Olsun, para verdik.
Aa yok, doğru seçenekmiş, tamam.
Evet.
Şimdi yakalandık.
Olsun.
Şimdi hapse girdik Nisa. Şimdi de hapisten kaçma oynuyoruz, tamam mı?
Oh, you.
Tamam, ben mouse'u hareket.
You're free to go.
Dur.
<laughs> Not really, but you've got a package.
Mouse'u ben hareket ettireceğim.
Tamam. Sen yaklaş biraz mouse'a.
Don't get your hopes up.
Burada diyor ki dostum uzun süre içeride kalacaksın.
We've already checked it for anything useful, haven't we, Dave?
Bakalım nasıl çıkabileceksin falan filan.
What? Yeah, <laughs> of course I checked it.
Böyle bir şeyler söylüyorlar tabii.
I mean, if I didn't check it, I'd lose my job, and I don't want to lose my job.
Tam bilmiyoruz biz de. Değil mi Nisa'cığım? Buradan çıkamayacaksın dostum falan yapıyorlar herhalde.
Hello.
See you around.
Hello.
Evet, şimdi bize bir tane kutu verdiler.
Merhaba. Merhaba diyor. Hello.
Aa, kutu içerisinden ne çıktı?
Hello.
Yaş pasta.
Pasta. Pasta.
Evet, şimdi yaş pastanın içerisinden ne çıksın isterdin?
Telefon.
Yani biz şimdi hapisten telefon sayesinde mi kaçacağız? Bir ara bakalım. Telefonu tıkla. Telefonun üzerine gel mouse'la. Tıkla bakalım.
Değil mi?
Şuna tıklıyor. Aa, çok ileriye tıkladı.
Ah.
Hayır. Buraya gel. Tıkla bakalım. Evet, Nisa tıklamayı da öğrendi.
Telefon istiyorum.
Dur bakalım. Şimdi birilerini arayacağız herhalde. Bizi kurtaracak mı?
Hı.
Ne?
Aa, bir dakika, niye böyle oldu?
Witness, please continue your
Hakim karşısına mı
Aa, kral
testimony.
çıkarttılar bizi?
adam, kral.
Okay. I was riding alongside my partner in the armored van, and suddenly we spotted a bag on the side of the road.
Evet, hakim karşısına çıktı. Galiba geçemedik bölümü.
Herhalde kazanamadım.
We got out and eventually decided to throw the bag in with the others.
Aa, doğru seçenekmiş.
We didn't know there was someone hiding in there.
Bakacağım.
Objection! So, the defendant crawled into that bag in order to break into the bank.
Evet, polis bizim hakkımızda şikayetçi oluyor. Biz de kendimizi savunmaya çalışıyoruz ama bakalım savunabilecek miyiz?
Is that correct?
Evet, hakim kararını verecek şimdi ve bizi içeriye tıkacak.
Is it not obvious? Is it really that obvious? I have proof that the defendant didn't hide himself in that bag.
Ve böylece hapisten kaçamayacağız ama farklı yöntemler deneyeceğiz, tamam mı?
Well then, what are you waiting for?
Çünkü senin denediğin yöntemle
Ben hareket
Present this evidence already.
kaçamadık.
ettim.
Tamam, dur. Şimdi
Para, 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 para.
şöyle yapalım.
Para.
Para mı?
Hı?
Bence bu.
Tamam, mektup.
Take that!
Buldum.
What is this?
Hayır. Ne buldum bakalım.
Kral adam merhaba.
It's evidence.
Açtım diyor.
Merhaba kelimesini biliyorsunuz.
And how exactly does this prove anything?
Hello.
Hello mu?
Evet, hello
Well, I <laughs>
Nisa bugün.
merhaba kelimesi.
was just kidding. Let me try. This is no time for jokes. I
Nisa doğru seçeneği mi
This is night.
see no reason to further prolong this
seçtik?
This is night.
trial.
Bu ne?
I find the defendant, Henry Stickmin.
Bilmiyorum.
Aa, bu ne? Bir dakika dur, olmadı.
Doğru seçenek.
Yok, yanlış seçenek. Yanlış seçeneği seçmişiz. Şimdi hangisi demiştin sen?
Ne? Para, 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 para.
Parayı seçiyorum. Hadi bakalım.
Ya da tablet.
Take that! Is that the bag the defendant
Hadi parayı seçtim, daha sonra bakalım
Bu zengin
hid in?
tableti.
ya, parası vardır.
Yes, but there's one thing that's been bothering me.
Evet zengin tabii ki de var.
If the defendant really was hiding in this bag, then how did he tie the knot from the outside of the bag?
Kendini savunuyor. Benim çok param var. Beni içeriden çıkartın diyor.
Ama
Bakalım hakim ne diyecek.
What?
kral tacı yok ama.
If he was inside the bag, it'd be impossible for him to tie that knot on the outside.
Aa, doğru seçeneği mi seçtik acaba? Bir dakika.
But then, how did he do it?
Herhalde.
It's simple.
İnşallah bu sefer doğrudur.
He didn't.
Bir sonraki bölümleri merak ediyorum.
What?
Hiç görmedim daha önce.
What are you saying?
Bir sonraki bölümlerde neler olur.
I'm saying my client wasn't hiding in that bag at all.
O kral adamın kral tacı yok.
He was stuffed in there. By this very witness! What? As you can see by this doctor's analysis, the defendant had taken quite the beating.
Mektup!
While it was in the bag, he was unconscious.
Mektup okuyor.
This is absurd.
Hadi inşallah geçeriz. Sence geçeceğiz mi?
The witness was attempting to dispose of the body.
Herhalde geçeceğiz yani, bilmiyorum.
He left the defendant in the bag, knowing he'd drive by it on the way back to the bank.
İnşallah geçeceğiz. Ben de geçmek istiyorum şu bölümü.
When the witness and his partner passed the bag, he convinced his partner to throw the bag in with the others.
Bölümü çok uzun tutmuşlar. Hadi dostum bakalım bir tıklayınca geçiyoruz mu?
But why would he do that? Why, to dispose of the body, of course.
Hayır, 2 saat konuşmalar var, diyaloglar var.
There were millions of bags of money in that bank, and the witness knew it would take a long time before the victim was found.
Yok, şu anda olmuyor zaten tıklasan da. Tıklasan da olmuyor. Şu anda galiba geçtik ya.
But unfortunately for the witness, his victim woke up and tried to escape from his tomb.
Bu kadar uzun sürdüğüne göre. Bir dakika bakayım bir.
He was arrested on the spot, and the witness thought everything was over. But it's come back to haunt him now.
Deliller falan var elimizde. Onları gösteriyoruz.
You guys this can't be happening to me!
Biz içeriden çıkmak istiyoruz falan diyoruz galiba. O da tamam dostum tamam diyor.
Polis! Polis. Geçeceğiz galiba.
Well, that certainly was an interesting trial.
Aa, polisin elinde kanıt yok galiba. İçeride tutamayacaklar.
However, I am now ready to deliver my verdict.
Muhtemelen bırakacaklar.
I find the defendant, Henry Stickmin.
Hadi ya, inşallah geçmiş olalım. Çok uzun sürdü.
Aa, geçtik.
Aa, <laughs> servis mi bıraktılar bizi?
Evet, servis aldı.
Hapishaneden bu kadar hızlı mı? Aa, bir dakika. Aa, ne yapıyoruz şu anda? Para kasasının arkasından gidiyoruz Nisa.
Müzik mi çalıyor? Oha! Oyunu bitirmişiz.
Şarkı güzel miydi?
<laughs> Yok artık.
Şarkı güzel mi?